Avrupa'nın üzerine uzun bir sessizlik çökmüştü. on birinci yüzyılın sonlarına doğru savaşlardan yorgun düşmüş, açlıkla boğuşan ama yine de Tanrı'ya sığınan bir kıta. Kiliseler sadece ibadet yerleri değil, korkunun ve itaatin merkezleriydi. Tanrı'dan çok, Tanrı'nın adını kullananların sözü geçiyordu. Papalar kralların bile önünde diz çöktüğü bir güce ulaşmıştı. Halk cehennemin varlığından o kadar emindi ki cennete giden yolun kilisenin kasasından geçtiğine inanıyordu. Ve işte o dönemde bir ses yükseldi. Deus Vult, Tanrı böyle istiyor. Papa ikinci. Urbanus'un bu sözüyle tarih değişti. Avrupa'nın her köşesinde kilise çanları aynı mesajı yankıladı: Kudüs kurtarılmalıydı. Ve böylece başladı yüzyıllar sürecek kanlı bir macera, Haçlı Seferleri. Kutsal topraklara gitmek, Tanrı'nın rızasını kazanmak anlamına geliyordu. Ama bu savaşlar gerçekten Tanrı için miydi, yoksa insanların hırsı mı Tanrı'nın adını kullanıyordu? Bu sorunun cevabı tarihin en gizemli kardeşliğinin doğuşunda gizliydi. Kudüs, üç dinin kalbi. Hristiyanlar için Tanrı'nın yürüdüğü toprak, Müslümanlar için peygamberin göğe yükseldiği yer, Yahudiler için vaat edilmiş toprak. Bu şehirde dua, kan ve altın birbirine karıştı. Ve tam bu karmaşanın ortasında küçük bir kardeşlik ortaya çıktı. Adları uzundu ama anlamı büyüktü. İsa'nın ve Süleyman Tapınağı'nın fakir askerleri. Tapınak Şövalyeleri. Aa, dokuz şövalye, dokuzu da Fransız, dokuzu da asilzade. Ama her biri Tanrı'dan çok bir sırrın peşindeydi. Kudüs'e geldiler sözde hacıları korumak için. Fakat dokuz yıl boyunca tek bir hacıyı bile korumadılar. Dokuz yıl boyunca Süleyman Tapınağı'nın kalıntılarının altında kazı yaptılar. Kimse ne aradıklarını bilmedi. Ama o kazılardan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Tapınak şövalyeleri artık fakir askerler değil, kudretli bir gücün temsilcisiydi. Bazı tarihçiler onların ahit sandığını aradığını söyler. Bazıları İsa'nın soyuna dair belgeler bulduklarını. Ama bir gerçek var. O kazılardan sonra bu dokuz adam değişti. Sanki dünyanın en derin sırrına dokunmuşlardı. bin yüz yirmi dokuz yılına gelindiğinde Papa tarafından resmen tanındılar. Artık Tanrı'nın ordusuydular. Ama zamanla Tanrı'ya hizmet etmekten çok Tanrı'nın temsilcisi gibi davranmaya başladılar. Kiliselerden ayrı bir sistem kurdular. Kendi kuralları, kendi yemini, kendi sembolleri vardı. Avrupa'nın dört bir yanında topraklar, kaleler, bağışlar. Her lord, her prens, her tüccar Tanrı'ya yaklaşmak için onlara bağış yapıyordu. Ama bu bağışlar doğrudan Tanrı'ya değil, tapınağa gidiyordu. Ve tapınak artık sadece bir taş bina değil, bir güç merkezine dönüşmüştü. on iki.
Yüzyılın sonuna gelindiğinde Tapınak Şövalyeleri Avrupa'nın en zengin tarikatıydı. Haçlı seferleri başarısız oluyordu belki ama onlar güçleniyordu. Artık savaşarak değil, borç vererek kazanıyorlardı. Krallara, papalara, soylulara, Tanrı'nın askerleri kısa sürede Tanrı'nın bankerlerine dönüşmüştü. Kimse bunun nasıl olduğunu anlamadı. Ama belki de tapınağın altında buldukları şey sadece altın değildi. Belki bilgi bulmuşlardı. O bilgi onları diğer insanlardan farklı kılmıştı. O bilgi bir düzenin, bir sistemin temeliydi. Ve o sistem yüzyıllar sonra bile yaşayacaktı. Bazılarına göre bu bilgi Tanrı'nın matematiğiydi. Sayıların, şekillerin ve evrenin sırrı. Üçgen, pusula, kare, hepsi bir anlam taşıyordu. Ve belki de masonluk sembollerinin kökeni işte o günlerde doğmuştu. Tapınak şövalyeleri yalnızca asker değil, bilgin, mühendis, bankacı ve kahin gibiydiler. Halk için kutsal kahramanlardı. Krallar içinse bir tehditti. Çünkü hiçbir kralın sahip olmadığı kadar servete, bilgiye ve inanca sahiptiler. Ama güç her zaman korku doğurur ve korku ihanetin tohumudur. Kral Dördüncü Philip'in gözünde tapınak şövalyeleri artık Tanrı'nın değil şeytanın ordusuydu. Onların sonu tarihin en gizemli lanetlerinden birini başlatacaktı. Fakat o hikaye henüz başlamadı. Şimdi onların yükselişini, sırlarını ve dünyayı değiştiren etkilerini anlamamız gerekiyor. Çünkü Tapınak Şövalyeleri sadece bir tarikat değildi. Onlar insanlığın kadim arzusunu temsil ediyorlardı. Gücü, bilgiyi ve ölümsüzlüğü arzulayan insanın hikayesini. Kudüs'te doğan o küçük kardeşlik kısa sürede Avrupa'nın her köşesine yayıldı. Tapınak Şövalyeleri artık sadece savaş meydanlarında değil, e, ticaret yollarında, limanlarda ve hatta kralların saraylarında görünüyordu. Onlar Tanrı'nın askerleri değil, Tanrı'nın imparatorluğu olmuşlardı. Hiç kimse bu kadar az insanın bu kadar kısa sürede bu denli zenginleşmesini anlayamadı. Bir yandan fakir kardeşlik yemini ediyorlardı, diğer yandan Avrupa'nın yarısının toprağı onların eline geçmişti. Her şehirde tapınak evleri, her ülkede topraklar, her limanda depoları vardı. Ve bu evler sadece dua eden yerler değildi. Birçoğu gizli kasalar, tüneller, arşivler ve eğitim merkezleriydi. Tapınak şövalyelerinin yaptığı şey bugünün dilinde bir devrimdi. Onlar dünyanın ilk uluslararası bankacılık sistemini kurmuşlardı. Bir hacı Fransa'da bir tapınakta parasını bırakabiliyor, Kudüs'teki başka bir tapınaktan aynı miktarı çekebiliyordu. O dönemin koşullarında bu bir mucizeydi ama mucizelerin bedeli olur. Ve bu bedel yavaş yavaş kralları tapınaka bağımlı hale getirdi. Kral olmak artık yeterli değildi. Güçlü olmak için tapınakın desteğine ihtiyaç vardı.
Birçok savaş tapınak parasıyla finanse edildi. Birçok krallık onların borcuna battı. Ve işte o anda Tanrı'nın adına kurulmuş bir tarikat, dünyanın ilk küresel ekonomik gücüne dönüşmüştü. Tapınakçıların gizli kayıtlarında her ülkenin borcu, her lordun sözü, her prensin zayıf noktası yazılıydı. O belgeler yalnızca parayı değil, insanları da yönetmenin anahtarıydı. Bu bilgi kılıçtan daha keskin bir silahtı. Artık hiçbir kral tapınaka karşı kolay kolay ses çıkaramazdı. Ama bu gücün ardında başka bir inanç da vardı. Tapınak şövalyeleri Tanrı'ya hizmet ettiklerini söylerdi, evet. Ama onların tanrısı kimdi? O dönemde bazı kaynaklar şövalyelerin dualarında farklı bir isim kullandıklarını yazar, Baphomet. Bu isim yüzyıllar boyunca lanetlendi, çarpıtıldı, şeytanla özdeşleştirildi. Ama belki de tapınakçıların gözünde Baphomet bir şeytan değil, bir semboldü. Bilginin, denge ve aydınlanmanın sembolü. Eril ve dişil enerjinin birliği, ışığın ve karanlığın dengesi, yani yasak bilginin temsili. Belki de tapınak şövalyeleri kilisenin sunduğu tekdüze tanrı anlayışının ötesine geçmişti. Belki onlar için tanrı dualarda, doğanın düzeninde, matematiğin içinde, yıldızların har- hareketinde gizliydi. Ve belki de bu yüzden kilise onları asla affedemedi. Çünkü tapınak şövalyeleri korkmadan Tanrı'yı anlamaya çalışıyordu. Kilise ise sadece Tanrı'ya itaat etmeyi öğretiyordu. İtaat edenle sorgulayan arasındaki fark her çağda tehlikelidir. Ve tapınakçılar işte o farkın bedelini ödeyecekti. Ama henüz değil. O yıllarda güç hala onlardaydı. Fransa'da, İngiltere'de, İspanya'da, Portekiz'de her yerde kaleleri yükseliyordu. O kalelerin duvarlarında tuhaf semboller vardı. Üçgenler, göz figürleri, iç içe geçmiş halkalar. Her biri bir anlam taşıyordu. Ama o, o anlam sadece inisiye olanlara, yani tarikata kabul edilenlere açıklanıyordu. Tarikata katılmak kolay değildi. Bir şövalye olmak için yalnızca kılıç ustası olmak yetmiyordu. Yemin etmek gerekiyordu. O yemin ölümle eşdeğerdi. Yemin eden artık kendi hayatına değil tapınağa aitti. Ve tapınak her şeyden önce sırdı. Dışarıdakiler için kutsal bir kardeşlik, içeridekiler için ise bilgeliğin kapısı. Bazı gece ayinlerinde şövalyelerin ellerini yere koyup fısıldayarak dua ettikleri söylenirdi. Bazı tanıklar ayinlerde bir başın öpüldüğünü, bazı sembollerin kullanıldığını anlatır. Kilise bunları şeytana tapma ritüeli olarak yorumladı. Ama belki de bu sadece bir yanlış anlama ya da kasıtlı bir iftiraydı. Çünkü bilginin olduğu yerde cehalet her zaman korku üretir. Kilise onları anlamadı, krallar onlardan korktu. Halk ise hem tapar hem de gizliden gizliye nefret ederdi. Çünkü insanlar anlamadıkları güce karşı hep aynı duyguyu besler: kıskançlık ve korku. Tapınak şövalyelerinin yükselişi Avrupa tarihinde eşi görülmemişti.
Savaş alanlarında yenilseler bile ekonomik ve kültürel olarak büyümeye devam ettiler. Onların desteğiyle şehirler kuruldu, ticaret yolları güvenli hale geldi, yeni bilimsel düşünceler yayıldı. Ama aynı zamanda onların gölgesi de büyüdü. Bazı tarihçiler onların gizli bir bilgi zinciri kurduğunu söyler. Bu zincir tapınaktan sonraki yüzyıllarda Masonluk, Gülhaç Kardeşliği ve daha ezoterik yapıya dönüşecekti. Yani tapınakın ruhu sadece taş duvarlarda değil, fikirlerde de yaşamaya başlamıştı. Fakat her güç kendi düşmanını doğurur. Ve tapınak şövalyelerinin düşmanı bu kez basit bir düşman değildi. Bu düşman bir kraldı. Kendi tahtını borçla ayakta tutan ama artık o borcu ödeyemeyen bir kral. Fransa Kralı yedinci Philip, tarihin belki de en sinsi hamlesini yapacak olan adam. Tapınakın altınlarını istiyordu ama altını almak yetmezdi. O altını koruyan inancı da yok etmesi gerekiyordu. Bunun için yüzyıllar boyunca yankılanacak bir iftira attı. Tapınak şövalyeleri şeytana tapıyordu. İşte o an güçle inanç arasındaki denge kırıldı. Ve bir zamanlar Tanrı'nın askerleri olarak yüceltilen kardeşlik bir gecede şeytanın hizmetkarları ilan edildi. Bu tarihin en organize ihaneti, en büyük tasfiyesiydi. Ama o karanlık sabah gelmeden önce tapınak şövalyeleri hala gücünün zirvesindeydi. Ve belki de tam o anda kendi sonlarını hazırlıyorlardı. Çünkü güç daima kendi içinde çürür ve insanlık tarihi gücü elinde tutanların nasıl yok olduğunu tekrar tekrar anlatır. Tapınak şövalyeleri de bu döngünün dışına çıkamadı. Yıl bin yüz yedi, Avrupa yorgun, tükenmiş, aç. Savaşlar bitmiyor, krallar borç içinde, halk umutsuz. Ve tapınak şövalyeleri hala ayakta. Kudüs kaybedilmiş olsa da onların gücü hiç azalmamıştı. Aksine tapınak evleri artık birer kale, birer banka, birer sır odasıydı. Ama bu güç artık yalnızca saygı değil, korku da uyandırıyordu. Çünkü tapınak şövalyeleri Tanrı'na kurulmuştu, fakat artık Tanrı'nın üstünde bir otoriteye dönüşmüştü. Ve krallar bunu kaldıramadı. Fransa Kralı dördüncü Philip hem borçluydu hem de gururlu. Tahtı tapınak parasıyla ayakta duruyordu. Ama o, kendi krallığında bile ikinci planda olduğunu hissediyordu. Halk, Tanrı'dan çok tapınağa güveniyordu. Ve tapınak, kralların tahtından bile daha sağlam görünüyordu. Philip için bu kabul edilemezdi. Gücü paylaşmak istemedi, korktu. Ve korkudan doğan her karar gibi onunki de ihanetle sonuçlanacaktı. Bir gece sarayının loş salonlarında danışmanlarıyla toplandı. Kilise temsilcileri, maliye görevlileri, asker komutanları hepsi kralın sözünü bekliyordu. Philip masaya vurdu. Tapınak şövalyeleri artık Tanrı'ya değil kendilerine hizmet ediyor. Onları durdurmazsak krallık çöker.
Bu söz Avrupa'nın kaderini değiştirdi. Çünkü ertesi gün kiliseye de emir gönderildi. Papa Clement, Philip'in baskısı altındaydı. Kral, Papa'nın da tapınakçıların borçlusu olduğunu biliyordu ve onu tehdit etti. Eğer tapınak şövalyeleri yargılanmazsa Papa da tahtını kaybedecekti. Bir süre sonra Papa Clement sessizliğini bozdu. Tapınak şövalyeleri sapkınlıkla, inançsızlıkla ve şeytana tapmakla suçlanıyordu. Bu suçlamalar o dönemde ölüm demekti. Ve ardından geldi o lanetli tarih, on üç Ekim bin üç yüz yedi Cuma günüydü. Gün doğmadan önce Fransa'nın dört bir yanında kapılar kırıldı, zırhlar parladı, askerlerin çizmeleri taş sokaklarda yankılandı. Tapınak şövalyeleri aynı anda aynı emirle tutuklandı. Hiçbiri beklemiyordu. Kendi kalelerinde, kendi yataklarında dua ederken ya da yemek yerken gözleri bağlandı, zincirlendiler, suçlandılar. Şeytana tapmakla, kutsal haçı ayaklar altına almakla, Baphomet'e dua etmekle, kadınlarla günah işlemekle ve en önemlisi Tanrı'nın yerine kendilerini koymakla. Bu suçlamaların hiçbirinin kanıtı yoktu. Ama o dönemde kanıt gerekmezdi. Kralın sözü Tanrı'nın iradesi sayılırdı ve Papa kralın baskısıyla onay verdi. Artık tapınak şövalyelerinin kaderi çizilmişti. Aylarca işkence gördüler. Kolları kırıldı, kemikleri ezildi, derileri ateşte yakıldı. Kimi öldü, kimi delirip itiraf etti. O itiraflar acının değil, çaresizliğin sesiydi. Bazıları gerçekten inançlarını savundu, bazıları Tanrı'dan bile vazgeçti. Ama hiçbiri özgür kalamadı. Yıllar süren yargılamalar sonunda tapınak tarikatı resmen feshedildi. Tüm malları kiliseye devredildi. Ama kimse o hazinelerin gerçekten kiliseye ulaştığını görmedi. Bazılarına göre tapınak hazinesi saldırıdan günler önce gizlice taşınmıştı. Kuzeye deniz yoluyla. Kimine göre İskoçya'ya, kimine göre Portekiz'e, kimine göre ise hiç bulunamayacak bir yere. Ama gerçek hazine belki de altın değildi. Belki de tapınakın gerçek hazinesi bilgi ve sırdı. Ve o sır o günden sonra sessizce dünyaya yayıldı. Yıl bin üç yüz on dört, Tapınak Şövalyelerinin son büyük üstadı Jacques de Molay, Paris'te zincirlenmiş halde yargılandı. Yıllarca süren işkencelere rağmen geri adım atmadı. Kralın önünde diz çökmedi. Kendisine sunulan anlaşmayı reddetti. Eğer suçlarını kabul ederse hayatı bağışlanacaktı. Ama o susmadı. Yakılmak üzere kazığa bağlandığında halkın arasından yükselen sesler duyuldu. Bazıları onu lanetledi, bazıları dua etti. Jacques de Molay gözlerini gökyüzüne kaldırdı ve son kez konuştu. Sesi tüm meydana yayıldı. Tanrı'nın huzuruna gideceğim. Ama siz, siz de geleceksiniz. Kral Philip ve Papa Clement bir yıl içinde Tanrı'nın önünde benimle yüzleşecek. Bu sözler o an sadece bir lanet gibi duyuldu. Ama tarih bazen kelimeleri bile korkutur. Çünkü o lanet gerçekleşti.
Jacques de Molay'nin yakılmasından kısa bir süre sonra Papa Clement öldü. Ardından Kral Philip. İkisi de bir yıl dolmadan hayatını kaybetti. Kimine göre hastalıktan, kimine göre Tanrı'nın adaletinden. Ama halk lanetin gerçekleştiğine inandı. O günden sonra on üç Ekim Cuma uğursuz gün olarak anılmaya başlandı ve Tapınak Şövalyelerinin adı tarihten silindi. En azından öyle sanıldı. Yüzyıllar sonra bile Avrupa'nın dört bir yanında eski tapınak kalelerinde gizli semboller bulundu. Taşa kazınmış üçgenler, daireler, göz figürleri. Kimine göre bunlar unutulmuş süslemelerdi. Ama bazılarına göre tapınakın yeniden doğuşunu bekleyen bir çağrının izleriydi. Belki de tapınak şövalyeleri gerçekten ölmedi. Belki sadece şekil değiştirdi. Belki isimlerini değiştirdiler, ritüellerini gizlediler ama fikirlerini yaşattılar. Belki bugün bile bir yerlerde o sır devam ediyor. Çünkü bazı sırlar mezara gömülmez. Onlar zamanı geldiğinde kendilerini yeniden gösterir. Ve Tapınak Şövalyelerinin hikayesi tam olarak böyle bir sırdır. Bir yeminle başlayan, bir lanetle biten ama asla tamamen sona ermeyen bir hikaye. Tapınakın külleri Avrupa'ya dağıldı. O küllerden yeni fikirler, yeni örgütler doğdu. Rönesans'ın düşünürleri tapınakçı sembollerini eserlerine işledi. Bilim, sanat ve felsefe onların bıraktığı mirasın sessiz devamı oldu. Kilise kazandığını sandı, krallar rahatladığını. Ama aslında ikisi de kaybetti. Çünkü tapınakın fikirleri duvarların ardında değil, insanların zihninde yaşamaya başladı. Ve fikirler hiçbir kılıçla öldürülemez. Tapınak şövalyeleri artık bir isim değil, bir semboldü. Gücün, bilginin ve özgürlüğün sembolü. Ve her çağda birileri o sembolü yeniden canlandırmaya çalıştı. Kimine göre tapınakın mirası masonlukta devam etti. Kimine göre modern gizli topluluklar onların bilgisini devraldı. Ama belki de en doğrusu şu, Tapınak şövalyeleri insanın bitmeyen arayışının bir yansımasıydı. Tanrı'ya yaklaşma isteğiyle başlayan yolculuk, sonunda insanın kendini tanıma mücadelesine dönüştü. Ve bu mücadele hala bitmedi. Tapınak şövalyelerinin külleri rüzgarla savrulduğunda kimse bir gün o küllerin yeniden şekil alacağını düşünmemişti. Ama tarihte hiçbir fikir gerçekten ölmez. Bir fikir yasaklandığında yer altına iner ve orada sessizce büyür. Jacques de Molay'nin bedeni alevlere teslim edildiğinde onunla birlikte bir çağın sonu da yanmıştı. Ama o alevler aynı zamanda yeni bir çağın da kıvılcımıydı. Çünkü tapınak şövalyelerinin yok oluşu onların fikirlerini özgür bıraktı. Kral Philip'in orduları kaleleri yıktı, kilise belgeleri yaktı ama insan hafızasını silemedi. Halk arasında tapınakçıların hazineyi kaçırdığına dair söylentiler yayıldı. Bir gemi filosu kuzeye gitti dediler. Gecenin içinde İskoçya'ya doğru yol aldılar. Gerçekten de o dönemde tapınak şövalyelerinin sahip olduğu bir gemi filosu kayıtlardan silindi. Ne battı, ne ele geçirildi, ne de geri döndü.
O gemiler tarihin sisleri arasında kayboldu. Ve böylece efsane başladı. İskoçya Tapınak şövalyelerini açıkça koruyan tek ülkeydi. Çünkü o topraklar o dönem İngiltere'ye düşmandı ve düşmanımın düşmanı dostumdur derler. Birçok tapınakçı oraya sığındı, orada yeni isimler aldılar, yeni yeminler ettiler. Ama ritüelleri aynı kaldı. Geceleri dua ederken ellerini üçgen biçiminde birleştirdiler. Gökyüzüne bakarken aynı sembolleri çizdiler. Ve bu semboller yüzyıllar sonra Masonluğun temeline dönüştü. Masonluk, birçok kişi için modern çağın gizemli topluluğu ama kökleri çok daha derinlere uzanıyor. Ta Süleyman Tapınağı'na, Tapınak şövalyelerinin kazı yaptığı o yere kadar. Masonlukta kullanılan simgeler, gönye, pergel, göz, sütunlar sadece mimari araçlar değil, tapınakçıların bıraktığı bir dilin harfleriydi. O dil, bilginin, düzenin ve insan aklının Tanrı'ya ulaşabileceğine olan inancın diliydi. Kilise Tanrı'yı gökyüzünde ararken onlar Tanrı'yı insanda aradı. Ve işte o yüzden tarih onları hiçbir zaman affetmedi. Rönesans başladığında tapınak şövalyelerinin izleri yeniden görünür oldu. Leonardo da Vinci'nin tablolarında, Michelangelo'nun fresklerinde, hatta Shakespeare'in dizelerinde hepsi aynı şeyi fısıldıyordu. Tanrı insanın içindedir. Bu düşünce kilise için tehlikeliydi. Çünkü eğer insan Tanrı'nın yansımasıysa aracıya, yani kiliseye gerek kalmazdı. Ve işte bu yüzden tapınakın düşüncesi gizli kalmalıydı. Yalnızca seçilmiş zihinler arasında aktarılmalıydı. Yüzyıllar geçti, Avrupa değişti, imparatorluklar yıkıldı. Ama tapınakın sembolleri hep bir şekilde geri döndü. Fransız devriminde özgürlük, eşitlik, kardeşlik sloganını atanlar arasında eski tapınakçı ritüellerini bilen masonlar vardı. Yeni bir dünya düzeni kuruluyordu. Kılıçla değil, fikirle. Ama her fikir gibi bu da ikiye bölündü. Bir taraf tapınakın mirasını insanlığı özgürleştirmek için kullandı. Diğer taraf ise gücü elinde tutmak için. Ve bu ayrım modern çağın en büyük efsanesini doğurdu. Illuminati. Illuminati yani aydınlanmışlar. on sekizinci yüzyılda Almanya'da doğan bu topluluk bilgiyle Tanrı'ya ulaşılabileceğine inanıyordu. Ama zamanla karanlığın içine çekildiler. Gizlilik onları korurken aynı zamanda şüphe uyandırdı. Her devrimde, her büyük olayda birileri perde arkasında onları gördüğünü iddia etti. Borsaları yöneten, savaşları planlayan, kralları tahttan indiren gizli, gizli bir el, gerçek mi mit mi bilinmez. Ama eğer gerçekten bir sır asırlardır korunuyorsa, bu sırrın kökü tapınaka uzanır. Bugün bile tapınak şövalyelerinin sembollerini görürüz. Paranın üzerindeki göz, kilise mimarisindeki sütunlar, film afişlerinde tekrarlanan üçgenler. Hepsi birer iz gibi. Birileri bu mirası unutturmamaya çalışıyor.
Ama belki de asıl sır hiçbir zaman taşta ya da sembolde değildi. Belki Tapınak Şövalyelerinin peşinde olduğu hazine gerçekten altın ya da sandık değildi. Belki o hazine bilincin kendisiydi. İnsanın kendi içindeki gücü fark etmesiydi. Tapınak'ın hikayesi bize şunu anlatıyor. Gücü elinde tutmak isteyenler hep aynı hatayı yapar. Bilgiyi paylaşmak yerine saklarlar. Ama bilgi bir şekilde her zaman yolunu bulur. Bugün Tapınak Şövalyelerinin adı sadece tarih kitaplarında geçiyor gibi görünür. Ama onların fikri hala aramızda dolaşıyor. Bilim adamının merakında, sanatçının eserinde, filozofun düşüncesinde, özgürlüğü arayan her insanda. Tapınak artık bir yer değil, bir, bir düşünme biçimi, bir bakış açısı. İnsanın Tanrı'yı dışarıda değil, içinde arama cesareti. Ve belki de bu yüzden Tapınak Şövalyeleri asla kaybolmadı. Sadece kıyafetlerini değiştirdiler. Kalkanlarını bıraktılar ama düşüncelerini taşımaya devam ettiler. Bir gün, bir yerde, bir, bir kitapta, bir mimari yapıda ya da bir sembolde onları yeniden görebilirsin. Bir göz, bir üçgen, bir haç. Hepsi aynı mesajı taşır. Bilgi, Tanrı'ya giden yoldur. Belki de tapınakın sırrı başından beri çok basitti. Ama insanlar basit olan şeyden her zaman korkar. Çünkü basitlikte hakikat vardır. Ve hakikat her dönemde tehlikelidir. Cahil Cühela'nın sözleriyle, belki Tapınak Şövalyeleri sadece bir tarikat değildi. Belki onlar, insanın karanlıkla aydınlık arasındaki o sonsuz savaşının sembolüydü. Ve biz hala o savaşın içindeyiz. Bazılarımız bilgiyle aydınlanmak ister, bazılarımız karanlıkta kalmayı seçer. Ama tarih gösterdi ki her karanlığın içinde bir tapınak ışığı yanar. Ve o ışık hiçbir zaman tamamen sönmez.